Sevgili yükselen boğalar, 22-28 Mart haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, yükselen dedim biliyorsunuz artık. Öngörüler astrolojide yükselen burca göre yapılır değil mi efendim? Evet, bu hafta Ay Yengeç'te efendim. Öncelikle pazartesi salı günü Ay Yengeç burcunda olacak. 3. evinizde olacak. Demek ki o zihniniz hiç susmuyor hafta başı. Kararlar, planlar, fikirler, sürekli bir şeyler düşünüyorsunuz. Tabii ki 3. ev deyince aklımıza kardeşler, yakın akrabalar, sıkı dostluklar gelir. Onlarla ortak bir takım gündemleriniz olabilir. Bir iletişim, bir trafik olabilir açıkçası. Ha bazılarınızın özelinde eğitim konuları olabilir. Bazılarınızın aracıyla ilgili bir gündemi olabilir. Bazılarınızın da böyle ticari faaliyetlerle ilgili, eğer ticari faaliyetleriniz varsa orada bir takım yoğun gündemleri olabilir. Şimdi efendim tabii ki Ay Yengeç Burcu'ndan nereye geçecek? Aslan Burcu'na geçecek. Ne zaman efendim? Çarşamba günü itibariyle. Çarşamba, Perşembe ve Cuma sabahına kadar Ay Aslan'da 4. evinizde. Demek ki odağınız ailenizde, evinizde, yuvanızda. Ailevi ilişkiler, aileden gelecek haberler, ailevi gündemler, bunlar ön plana çıkıyor. Bazınız da eviyle ilgili, mülküyle ilgili planlar yapıyor. Ne bileyim, belki tadilat, belki eşya almak istiyor, belki taşınmayı düşünüyor. Bu tarz gündemler de olabilir. Şimdi orada çarşamba akşamı zorlu. Çünkü çarşamba akşamı bir Ay Satürn karşıtlığı var. Bu da çok depresif yapar bizi. Böyle duygusal anlamda kendimizi bastırılmış hissederiz. Özellikle bunun müsebbibi sizde ailevi konularda olabilir. Biraz böyle ailevi bir şeye kafayı takabilirsiniz. Ona dikkat edin. Cuma ve hafta sonu Ay Başak Burcu'nda çok güzel 5. evinizde. Hafta sonu demek ki sosyalleşmek istiyorsunuz. Aşkınızla vakit geçirmek istiyorsunuz. Arkadaşlıklar, bazılarınız çocuklarıyla çok güzel vakit geçirebilir. Kiminiz hobileriyle uğraşabilir, yaratıcı yönlerini ortaya dökebilir. Bazılarınız da parayla ilgili gündemleri olabilir, yatırımlar ve benzeri gibi.